Semerkant Yayınlarına ait. Semerkant demek eşittir şirk demek. Şirk ete kemiğe büründü, kağıda mürekkebe büründü, Semerkant oldu göründü. Bunun hakiki tarifi budur. Bu kitapta her sayfası ayrı bir hurafe ve şirk olmakla birlikte en bariz örneğini size okuyacağım. Bu kitabın iki yüz on dokuzuncu sayfası Zünnun-i Mısri'den şöyle bir söz naklediliyor. Üstadına, yani şeyhine Allah Celle Celaluhu'dan daha fazla teslimiyet göstermeyen asla mürit olamaz. Bakınız, Allah rızası için teslim olan demiyor. Allah'ın Resulü gibi teslim olun da demiyor. Allah'a teslim olur gibi teslim olun da demiyor. Allah'tan daha fazla üstadına teslim olacaksın. Yani onu tevhid edeceksin. Boş ver Allah'ı. Üstad çok önemli.